Selam. Bir 5 gün falan İstanbul'dayız. Her şeyi vloglayacağım zaten. Yani umarım. Ya ben arkadaşlarla buluşunca sürekli konuşmaya, muhabbet, sohbete dalıp kamerayı açmayı unutuyorum ama şimdi onlar da YouTuber oldukları için büyük ihtimalle unutmayız. Yani herkes çeker diye düşünüyorum. Bir de benim İstanbul'a gidişim çok ani oldu biliyor musunuz? Dün haber aldım, bugün gidiyorum. Yani böyle biraz değişik bir şey oldu. Bakın şimdi saatlerimiz 9:49 ve bizim uçağımız aslında 12'de ama dedik Almina'yla hani biraz erken buluşuruz. Takılırız orada. Babamın da zaten online dersi vardı. Beni bıraktıktan sonra eve dönmesi gerekiyor. Öyle havaalanında görüşürüz. Merhaba. 5 günlük valizime bakın. Hayvan gibi doldurdum ya, rezillik. Hoşça kal İzmir. Hoşça kal. Girdim havaalanına. Almina'yı bekliyorum. Bakın saatlerimiz şöyle. Yani 1 saat 20 dakika var uçağın kalkmasına. Şu güzelliğe bakın. Şu güzelliğe bakın. Peki benim kocaman valiz getirmiş olmam rezaleti.
Sen buradan kendine nasıl bakıyorsun? Ha, merhaba. Şu anda Dersu'yla beraberiz. Nereye gidiyoruz diye sorarsanız görürsünüz.
Ben pantol giydim ha.
Ay bizimki değil değil mi bu? Yok, Diyarbakır.
Diyarbakır.
Tamam sen şimdi duşa gir. Ay.
<laughs> Ben bir duşa giriyorum abi.
Sen gir, ben seni bekliyorum. Ya yemin ederim konuşmayı unuttum. Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Beni görünce eli ayağı. Hoşçakalın, gidiyoruz biz.
Uçuş esnasında şarja takılmamalıdır. Hasar görmesi, ısınması, duman salınımı olması ve kaybolması durumunda acilen kabin ekibine bildirilmelidir.
Hop. <laughs> İndik.
Covid sırayla yapılacaktır. Lütfen ayağa kalkmayın.
İstanbul'dayız. Şimdi Almina bagajları bekliyor. Ben yanına gideceğim, bir tuvalete uğradım. Hatta gideyim yani, şimdi bagajlar başladıysa kız tek başına alamaz iki tane bagajı. Sadece Anadolu'dayız değil mi kız?
Aa, merhaba.
Ah, merhaba kamera mı?
Bana mı soruyor? <laughs> Merhaba.
O ne?
Şey bu YouTuber bağışıklığı.
Evet evet.
Kamera görünce.
Hamza öğretmenim sizde.
Hamza öğretmenim. <laughs> Öğretmenim.
Öğretmenim niye? Ben sürekli hocalara öğretmenim diyorum ama herkes de böyle bakıyor falan bana. İnşallah yadırgamıyorlardır beni.
Hamza Hoca galiba biraz susun anlamında.
Evet, bayağı kapıyı <laughs> susalım. Tiplere bakın. Merhaba. Sarılacağım, <laughs> sarılacağım. Ne yapıyorsun? Ben sizi çekmedim hocam. Bu kanalda hiç yoksun. <laughs> Utandı. Biz Almina ile aşırı hayvan gibi acıktığımız için şimdi yemek yemeye geldik. Herkes el sallasın. Öyle herkesin kamerası var. Şu an masa var ya, kamera dolu yani. Hoca diyor ki bu ne lan, herkes... <laughs> Hoş geldin.
Ben de diyorum neden beni fark etmiyor?
Şimdi toplandık arabaya.
Bakın burada da video var bak.
Selam. <laughs> Video, herkes video çektiği için videolar üst üste biniyor. İzmit'e mi gidiyoruz? Ben sürekli İznik deyip duruyorum. Neden İznik diyorum bilmiyorum ama sürekli İznik'e gidiyoruz falan. Oraya gideceğiz, bir şeyler izleyecekmişiz. Program falan izleyecekmişiz.
Evet tamam.
Sonra çekim falan varmış. Değil mi hocam? <laughs> Sırıtıyorsunuz hocam.
Zorla götürüyormuş gibi bir imaj seziyorum.
Ya gidiyoruz işte. Yani yoldayız.
Çimlerde oturup bekliyoruz herhalde. Sonra ne olacak? Ne olacak sonra gerçekten?
Almira benim yerime de açıklıyor olayı şu an.
Biz bugün çekim Evet, ben size de açıklayayım.
Hadi.
Şu an çimlerde oturuyoruz.
Evet, çimlerde oturuyoruz.
Başka bir
Şimdi biz geldik çekimin yapıldığı yere. Arkada böyle yemek falan yiyorlar. Araya girmişler herhalde set. Böyle oturuyoruz hep beraber. Sonra ne yapacağız bilmiyorum. Yarışmacıları çekmek yasakmış. Ben kimi çekip çekmeyeceğimi anlayamıyorum. O yüzden çok bir şey çeker miyim?
Ya hayır ama ben söyledim sana nasıl anlayacağını.
<laughs> Aa evet, kaslı insan gördük mü arkadaşlar? O yarışmacı.
Oha, çok güzel çıkıyorum.
Ama bu çok uzun tabii.
Bir de bu çok televizyon için çok sessiz saat.
Planlamacalar.
Senaryo yazıyoruz şu anda.
Yok tabii. İşte bu öyle bir şey olmamalı.
Aklımızda birkaç tane var. Ama bakalım hangisini ayarlayacaklar.
Sizin o kapıdan çıktığınız tanıtım da güzeldi.
İşte bu.
Ayarlayacaklar.
Ha, bu.
Yapıyoruz. Yanımda pantolon.
Var ya.
Üstümü değiştirdim son dakika.
Çok terlediği için.
Pişti.
Yanıyorum arkadaşlar ya gerçekten. Asla
Söndürelim.
Reklamda görürsünüz Hasan birinin babası olacak. Bilin bakalım kimin babası olacak. <laughs> Hamza Hoca'nın.
Hamza hocanın. Hamza hocanın.
Yani birincisi benim olmayacağım büyük ihtimalle belli. Çünkü sarışınım ve beyaz tenliyim. Kendisi esmer ve kel. <laughs>
Niye annene benzemiş olamaz mısın?
Hadi ben oldum. <laughs> Zaten bence beni çok beğendi. Çünkü bana Çinli misin falan lafları yaptı. <laughs>
aşık olduğu için.
Deli ya.
Kesin. <laughs> Yani hemen evlenebiliriz, hiç sıkıntı değil.
Gerçekten otur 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 senaryoyu falan anca yazdık, bitti. Şimdi kızları tuvalete götürüyorum. Ha.
Çekiyor mu? Çekiyor. Arkadaşlar çok sıcak. Biz hala çekimlere başlayamadık. Ben bu kameraya konuşamıyorum.
Neden?
Çünkü buraya bakıyorum. Kendime bakıyorum. Buraya bakmam lazım. Arkadaşlar o kadar uzun süredir oturuyoruz ki herkeste bir enerji patlaması var gerçekten yani.
TikTok çekiyoruz, yok mu?
Evet bir şey söyleyeceğim, ne izlenir biliyor musun?
Bir TikTok'umuz var arkadaşlar TikTok hesaplarımızı buraya koyuyorum. Hemen bir TikTok. Arkadaşlar şimdi çekim alanına geldik. Burada yapıyorlarmış yarışmayı galiba. Şu an nerede yarışmacılar bilmiyoruz ama çok güzel lan, ortama bakın. Burada piyu piyu birbirlerini vuruyorlar herhalde silahlarla. Ne yapıyorlar bilmiyorum. Maskemin teli koptu. Üf, sinir ediyor zaten, sıcak, çok sıcak, inanılmaz bir sıcak var. Hamza Hoca'ya bakın. Arkadan bir sesler geliyor galiba, yarışmadalar. Biz birazdan susmamız gerekecek. Kaç kaç kaç.
Neden böyle bir şey yaptık acaba?
Bilmiyorum, çok gereksiz bir hareket.
Hadi şimdi giriyoruz içeri. Bakın şu an setin arka planındayız. Normalde burada kameralar falan açık oluyor. İzliyoruz işte falan ama set şu an ara verdi gibi bir şey oldu. Bakın bakın fotoğraf çekiliyor. Hatunlara bakın.
Ben hep burada alıyorum çünkü yer çıktığı zaman çok kötü oluyor ve o yeşil panel.
Modellik yapıyor.
Hadi şişko çıkıyorum gibi hissediyorum.
Modelliğe soyundu.
Senin kameran hala kayıtta bu arada.
Aha olsun. Dersu Hanım.
Başka
Bu havalar gerçekten. Seni bir kameranın önüne alalım.
Aşkım. Aşkım oğlum. Oğlum bu dilin ne? Bu ne? Bu ne? Tatlısın ya. Çok tatlısın ya. Az önce var ya, sen git bu kamerayı kocaman kamerayı şak diye bir yere düşür. Kıçım, nasıl korkuyorum ki lensine bir şey oldu gitti kamera falan diye ama bir baktık sabah sağlamış. Bir de sessiz olmamız gerekiyor çekimler olduğu için içeride. Ve kimse tepki bile vermedi kameramın düşmesine. Kameranın düşmesi böyle bir ses yarattı, herkes oraya baktı. Böyle bir kaldı herkes. O kadar sıcak ki arkadaşlar, böyle bir şey olamaz yani, bildiğiniz yapış yapışım şu an ve yüzümün her tarafı şu an böyle pütür pütür sivilce gibi bir şeyler olmaya başladı.
Ben şikayet ediyorum böyle dönerek.
Herkes kamerayı açmış şu an şikayet modunda. İlk bakın bakın. Tiplere bakın bakın. Dans ediyorlar burada. Şu an herkes o kadar gergin ki arkadaşlar. Çok geç kaldık. Herkes, hiç kimse tipini beğenmedi. Çünkü ter içindeyiz, kanter içindeyiz. Bir anda hazırlandık. Ben saçımı maşa falan yaparım diyorum. Hiçbir şey yapamadım yani. Şu an bizi koşturmamız için zorluyorlar. İnanılmaz bir şey yaşıyoruz şu an. Çekime gidiyoruz. Yani şaka, benim çişim var ya. Çişim var yani, çekime gidiyorum ben. Aa, İmdat. Ve hiç prova almadık biz, farkında mısınız? Sıfır prova. Şu an öyle gidiyoruz yani çekime paldır küldür. Umarım saçlarım amele götü gibi çıkmaz. Çünkü ben bütün gün saçlarımı topladım diyorum ki maşa yaparım. Ama of, adam bağırıyor bize. Bakın set. Ay rezillik ya. Aşırı çirkin, aşırı kasıntı, aşırı saçma sapan çıktığımı hissediyorum. O kadar aceleye geldik, 10 dakikada falan bütün tekrarları alıp resmen reklam çektik yani. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim arkadaşlar. 5 dakikada makyaj yaptık. Şu an kızarıklıktan zaten domates gibiyim. Umarım bunu editle meditle bir şekilde hallediyorlardır. Yani diğer türlü biraz oldukça tatsız oluyor. Of. Adam bir de bize dövecek gibi. Şimdi ben mutlu olup yürüdüğümüz bir sahne var. Orada diyor ki sarhoş gibi yürüyorlar falan diyor bize bir şey. Ama nasıl yürüyelim? İlk defa hayatımızda yürüyoruz yani. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir sahnenin çekimine gidiyoruz. Bakın kitaplarımız falan burada. Role girmeye çalışıyoruz. Şu an bildiğiniz ezber falan yapmaya çalışıyoruz. İnanılmaz bir şeymiş ya. Benim tahmin ettiğimden çok daha zor bir şeymiş bir kere. Ama aa, ışık geldi. Bu tipimle çıktım bilmiyorum. Çok çirkin çıkmış hissediyorum ya. Oo.
Hasan benim babam galiba.
Hasan benim babam.
Hocam Hasan benim babam mı?
Hasan senin baban.
Ama Hasan benim babamken nasıl mutlu olacağım?
Hasan kim biliyor musunuz? Survivor'da bir tane böyle iri yarı köpek balığı avlayan adam.
Köpek balığı. Patates değil miydi ya?
<laughs> Bozok patates.
Hayır o bozok. Nasıl sevineceğim o kadar?
Kazandım ulan! Benim 2 senedir içimde kalıyor. Ben sana bir çekebilirim. <laughs> Baba kazandım! Kazandım!
Arkadaşlar pijama sahnesine geçiyoruz. Ev sahnesine geçiyoruz. Herkes böyle pijamamsı bir şeyler giydi. Herkesin kombini bir alabilir miyiz? Şöyle. Tamam, süper. Sürünüyoruz ya. Bu makyajla evde ders çalışıyor kızı oynayacağım. Sete sokacağım şimdi sizi. Hazır mısınız? Dü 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 dü. Şimdi çekimler bitti çok şükür. Şimdi işte yemek yemeye gidecekmişiz galiba kızlarla. Şimdi yemek yemeye geldik. Çiğ köfte yiyoruz. Almin o kadar çok Doritos'un çiğ köfteyi övdü ki.
Ama burger sosu vardır umarım.
Emre'cim gerçek yüzünü
Şu an ondan.
Ah.
görün, telefonlarımı açmıyor.
Uyumuyordur inşallah bu saatte tavuk.
Rezil.
Ama çalışıyor çocuk ya.
11.30 gibi uyuyor genelde. 11, 12.30'da evden çıkabilirmiş.
Tamam.
1.30-2 gibi buluşabilirmiş Kadıköy.
O zaman ben de direkt size gelirim yani.
Kadıköy'de. Sipariş alacağım mı? Birini mi bekliyorsunuz? Sipariş alabilirsin.
Evet olabilir.
Hamza Hoca biliyor mu? Ne yiyecek?
Sipariş verelim.
Gerçekten güzel arkadaşlar.
Ben çok mutluyum.
Bu iş Almine'ye yaradı.
<laughs>
Bana yemek ısmarlamak zorunda kalmadı.
Bir de ıslak
İstanbul'a gidiyoruz. Yeah! Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Telif yiyeceksen böyleyim ya. Saate bakın, saate bakın. Bu saate Kız Kulesi izliyoruz. Bakın Kız Kulesi, arkası da Galata Kulesi. <laughs> Çok güzelsin İstanbul. Kalbinde yer alsa, unut artık ne varsa. Haydi gel içelim. Otelimize geldik. 4 gün artık buradayız. Ah, merhaba. Koşun koşun gelin gelin. Almina. Almina yolda birazcık. Şu gözlerimin halini görüyor musunuz? Şu gözlerimin haline bakın. Aa, otel odasına girdik çok şükür. Şimdi Almina duşta. Ben hemen ilk başta kaptım duşu. Ben çok hızlı duş alırım cidden 5 dakikada falan. Hemen ilk ben girdim çıktım. Şimdi Almina girdi. Şu yüzümü falan halletmem lazım. Şimdi Yasemin'le Sıla da kendi odalarında duş falan alıyorlar. En son dedik bir odada buluşuruz. Saat şu an 1.30 falan geçmiştir. Öyle. Tipimi görmezden gelirsek size bir oda turu yaptıracağım. Hazır mısınız? Buradan böyle giriyorsunuz. Şurada ben yatıyorum. Burada Almina yatıyor. Biz biraz yine hemen gelir gelmez dağıldık ama böyle küçük çok tatlı bir odamız var. Bakın bu da ben. Harikayım ya. Şu yüzümün haline bakar mısınız? Almina duşta müzik dinliyor. Bu kız harika ya. Kedoşum, bebeğim, aşkım. Aa, dünya güzelisin.
Dinliyor, resmen dinliyor ya.
Ya bebek kedi bu.
Görüyor musun? Bildiğin dinliyor.
Bebek. Aşkım.
Ay Dersu resmen seni dinliyor.
Aa, şu ağzını, şu ağzını öpmek istiyorum krem.
Dersu senin kremin şeyini var ya.
Aa, çok tatlı, çok tatlı, bu ne? Ne yapsınlar, abone olsunlar değil mi? <laughs> Mesajı da çakalım ortaya. Beğenin, abone olun.
Ay benim kamerayla bir...
Halledersiniz. Bay bay.
Günaydın. Şimdi en son sizi zaten otel odasında bırakmıştık. Yine otel odasında açıyorum. Ben biraz erken çıkacağım. Kızları da uyandırdım ama onlardan bir ayrılacağım şimdi. Arkadaşımla buluşacağım, Volkan'la buluşacağım. Ondan sonra tekrar kızların yanına geçeceğim falan. Böyle değişik bir şey olacak. Şu an biz Bostancı'da mıymışız? Bir şey değilmiş. Ben bilmiyorum yani. Arkadaşım gelecek buraya. Yapacak bir şey yok. Sonra Kadıköy'e geçeceğiz falan filan. Kombinime bakar mısınız? Altında bildiğiniz pijama şortu var. Üstüme böyle bir şey giydim. Ya dedim ki rahat edeyim ya. Vallahi rahat edeyim çünkü dün o kadar yorulduk ki. Bence bu mantıklı bir karardı. Selam, ben editçi dersi hiç mantıklı bir karar değilmiş. İlerleyen dakikalarda ne biçim amele yanı olduğumu göreceksiniz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Arkadaşlar Volkan tutturdu menemen yiyeceğim diye beni menemenciye getirdi.
Mükemmel bir insan.
Mükemmel bir saz. Çok iyi date değil mi Çak? <laughs> Arkadaşlar ben şimdi kızların yanına gidiyorum. Emre ile buluşacağız. Konuşamadım yani, niye böyle konuşamadım? Çok saçma bir şey oldu. Öyle işte kızların yanına gidiyorum ben şimdi. Emre'yi bekleyeceğiz. Emre de yarım saate falan gelir diye düşünüyoruz yani inşallah. <laughs> Rezil oluyorum arkadaşlar. İnsanlar çok bakıyorlar.
Birazcık geç çıktım arkadaşlar. Bu yüzden birazcık bekletmek zorunda kaldım.
Birazcık.
Biraz. Sen bana telefon dedin ki ben evde biraz sıkıldım dedin. O yüzden ben çıkayım madem evden dedim.
Tam o esnada yok geç kaldım ama yetiştim.
Zahmet olmuş. Şimdi çok şükür Emre aramıza katılabildiği için
Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
benim kanalım.
Kanalımıza. Artık bizim.
Kanalımıza beraber. Öyle işte kızlar biraz açlar. Ben Volkan'la menemen yediğim için aç değilim.
İstanbul rehberliği yapıyorum arkadaşlar.
Çok kötü bir rehber.
Yine.
Hiçbir şey görmüyoruz yani. Anlamadım ben böyle bir şey.
Yalan, yalan, yalanlar.
Beğenenler yoruma bir yazsın, beğenmeyenler iki.
İstanbul rehberliği istiyorsanız lütfen ulaşabilirsiniz bana.
Evet, 100 liraya yapıyor arkadaşlar. Fiyatı da ben koydum şu an. Kızlar da hazırlıyorlar.
Arttırabilirsiniz.
Ne yiyeceklerine karar veriyorlar. 5 saattir veremediler ama ben çok tok olduğum için öyle acımış gibi izliyorum.
Ben de kola içeceğim.
<laughs> Çok mutlu değil mi ya? Hayat seviyorsun. Bu kadar sevme. Az önce ne oldu biliyor musunuz? Size bir tane video çektim ya, işte Emre ile buluşacağız falan filan diye onların yanına gidiyorum diye. Arkadaşlar ben şimdi kızların yanına gidiyorum. Emre ile buluşacağız. Aslında o sırada Emre ile buluşmuştuk. Ben kolpa sıkıyorum, orayı çekemediğim için diyorum ki şimdi Emre ile buluşmaya gidiyoruz. Emre de <laughs> Yasemin bana döndü, diyor ki ne yapıyorsun diye bakıyor.
Ben bir döndüm.
Ben dedim insanlar bakıyor. <laughs> Rezil oluyorum arkadaşlar, insanlar çok bakıyorlar. Rezillik, YouTuber'ların gerçek yüzünü görün işte.
Benim bu detaydan bilgim yok.
Ben muhabbetin sonunda duydum galiba.
Sen de bir duydun, evet. Ne oluyor burada lan falan.
Ders yalanı da vardı sanki.
YouTuber'lar yalancıdır.
Bir şey.
Ben değilim. Ben bir şey yapmıyorum.
Emre hariç.
Ben Emrah.
Emre hariç.
Bunlar bütün gün ders çalışıyor.
36 saatte çalışıyormuş gibi.
Alıyorlar kitabı önüne, alıyorlar kitaplarını önüne, çalışıyormuş gibi yapıyorlar.
Bütün kolpamız döküldü şu an. Miray'a da evet, hadi gel. Hop, bana kim geliyor?
Tamam bari gel.
Buradan da, buradan da hop.
Artık bütün Türkiye'nin bu gururu.
Almina bana da gel. Uhu.
Tekrar tekrar.
Sen gel kamera.
Sen gel kamera bir öpüş. <laughs>
Merhaba Dersu kanalı. Dersu kızım senin bu. Dostlar gıdı kontrolü yaptım da 2 saniye kusura bakmayın. Herkesin derdi farklı. Sıla telefonda, Yasemin kamerasıyla, Ders yemek yiyor.
Ben Volkan'la menemen yediğim için aç değilim.
Emre makarnama çöküyor. Hayat bazen zor olabiliyor dostlar ama unutmayın her zaman bir umut vardır.
Ne diyeceğim?
Ne bileyim slogan bu. Senaryo üret.
Hayat.
Sen hayat gel bana gir.
Hayat. Hayatta
Evet teşekkürler Emre Biçer. Ben Emre'ye bu arada şey yazdım, şarkı yazdım yolda. Çünkü Emre biraz pislik yapıyor ve bizi bekletiyor ve kötü bir insan olmaya karar vermiş.
en yakın zamanda Spotify'da.
Ne oldu biliyor musunuz ya? Dersu'yu biri tanıdı ya.
Bu detayı artık biliyorlar.
Anlatmadım ben galiba buraya sana.
Ya ben anlatayım mı size? Biz şimdi beşimiz yolda yürüyorduk. 5 kişiyiz, evet 5 kişiyiz. Yürüyorduk. Sonra işte bir kız dedi ki, aa sen Dersu değil misin? Sonra Emre dedi ki, burada beşimiz de tanıyor olabilirsin dedi. Sonra kız dedi ki, yok hayır sadece Dersu'yu tanıyorum dedi.
Kral.
Ha ha ha.
Ders çalışmak kolaydı. Kolay. Aa,
I need your love.
Sınav detaylarını alalım arkadaşlar.
I need your love.
Almayalım lütfen. Şimdi metro kartım ve ben herkesten ayrıldık. Bu arada ben otele dönüyorum ama bunu size otele gidince açıklayacağım. Çünkü ya otelde açıklayayım, her tarafım yandı, şuralarımı görüyor musunuz? <laughs> Arkadaşlar bacaklarımın hali, bakın böyle oturduğum için böyle yanmışım ve inanılmaz kötü şu an. Duştan çıktım. Arkadaşlar kolumu görebiliyor musunuz? Işıktan bilmiyorum ama ışıksız yerde de çekiyorum. Her yanım amele yanı, bacaklarım amele yanı, kollarım amele yanı. Ya şu renk farkına bakar mısınız? Ya kafayı yiyeceğim. Bakın anlayabiliyor musunuz yüzümü ışıktan bilmiyorum ama yüzüm bile amele yanığı ya. Maske yanığı yani, burnumun şurası falan. Şu farkı görüyor musunuz? Şu üst tarafımla alt tarafım arasındaki farkı. Ya kısa kollu giymişim bir de. Almina sağ olsun güneş kremi getirmiş. Umarım yandıktan sonra da işe yarıyordur. Süreceğim şimdi. Şimdi yatağa kuruldum. Videoyu editleyeceğim. Böyle şimdi bunun editleriyle falan filan uğraşmaca. Şimdi buradan otelin konumunu buldum. Yemek sepetine girdim. Buradan bir şeyler sipariş edeceğim. Salata falan söyleyeyim dedim. Çok ağır bir şey olmasın dedim ama bir bakacağım. Evet şu an çok bitik bir dersi görüyorsunuz. Şu halime bakın arkadaşlar. Bugünü resmen öğleden sonra full es geçtim yani. Mesela Almina falan gene kaldı dışarıda, etti bilmem ne. Ben odadan dışarı adımımı atmadım. Hiç pişman değilim. İyi ki böyle yaptım çünkü kendime gelemiyorum. Ya şu an bile gelemiyorum ki ben bugün daha gezseydim yarın herhalde serumluk falan olurdum. Bünyem sınava hazırlanmaktan, YKS'ye hazırlanmaktan hani böyle gezmeye tozmaya falan hiç alışık değil. Full evde olduğum için. Error verdim yani. Gerçekten error verdim. Çok yorgunum. Her yanım ağrıyor. Sesim bile değişti. Yani boğazım biraz ağrıyor. Fark etmişsinizdir. Şimdi bu videoyu kapatacağım. Biz daha 3 gün falan buradayız. Yeni bir video başlatır mıyım? Çok emin değilim ama büyük ihtimalle başlatırım. Çünkü 3 gün yani. Mutlaka çekecek bir şeyler olur o arada. Öyle. Bu videoyu kapatıyorum.
Lütfen videoyu burasına kadar falan izlediyseniz abone olup videoya like atmayı unutmayın. Çünkü uğraşıyorum yani 2 gündür götüm çatlıyor kamera açacağım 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 diye. Çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Geçmiş olsun bana da. Bay bay.